Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şuradan mouse'umuzu açayım. Heh. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere en berbat, yani başımıza gelen en berbat olaydan e, bir olay var aslında. Olaydan demeyelim de bir olay var. Gördüğünüz gibi mesela ben bu Zoom programını e, buraya taşımak istiyorum. Lakin taşıyıp bıraktığım anda buraya gidiyor. Yani şu beyaz çizgi görüyor musunuz? Bakın oralara gidiyor. Bunun düzeltmenin yolunu yani bir şekilde yaptık. Bir şeyler yaptık. Şuradan ne bileyim bir şeyler bastık. Bir şeyler falan yaptık şöyle. Oldu. Böyle bir şey oldu ve bunu hala düzeltemiyoruz. Bunun sorunu artık çözümü bu videoda açıklıyorum arkadaşlar. Şimdi e, ilk öncelikle yapmamız gereken tabii ki de kanala abone olmak. <laughs> Şaka diyorum arkadaşlar. Yani e, tabii ki de bunu yapmak için kanalıma abone olmanız gerek yok ama abone olursanız iyi olur. Mesela bazı böyle bilgilendirici videolar var. Ne bileyim sonuna falan gelelim mesela. Yakın ya abone ol butonu falan koydum. Ya oradan direkt hızlıca abone olabilirsiniz.
Ee, daha fazla böyle bilgilendirici videolar için arkadaşlar e, kanalımıza abone olup videoyu like atarsanız bizi çok sevindirirsiniz.
Ee, ondan sonra ne bileyim linkler falan da veriyorum arkadaşlar.
Ee, eğer bu
Ee, video falan koymuşum. Ee, böyle kanalıma abone olup bazı videolardan anında haberdar olabilirsiniz eğer zil tuşunu açarsınız. Fazla fazla uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi az önce gösterdiğim gibi aynı böyle oluyor. Değil mi? Buraya koymamız gerekiyor ama koyamıyoruz. Yapmamız gereken tek işlem sağ tık yapıp görünüme gelip bakın bir büyük simgeler de bu arada bunu da yapabilirsiniz. Ee, görünüme gelip arkadaşlar simgeleri otomatik düzenle seçeneğini tıkladım ve arkadaşlar gördüğünüz gibi istediğimi bu şekilde hareket ettirebiliyorum. Yani aynı bu şekilde hareket ettirebiliyorum istediğimi. Arkadaşlar peki bir diğer sorun, yanlışlıkla bu arada bir şey yaptım. Ee, bunu simgeleri büyük yaptım gördüğünüz gibi. Simgeler bayağı bir büyüdü hatta. Yani bayağı dediğim bayağı bir büyüdü. Bu benim hoşuma gitmiyor. Yani sizin de hoşunuza gitmiyordur diye düşünüyorum. Bakın mesela bunları kopyalamaya çalışsanız mesela şöyle atarsınız, ne bileyim böyle atarsınız. Ama yani çok büyük geliyor. Yine aynı şekilde görünüme gelip orta boyutlu simgelerde diyebilirsiniz. Bakın orta boyutlu simgeler aslında ideal. Görünüme gelip küçük simgelerde diyebilirsiniz. Ben küçük simgelerde kullanıyorum şahsen. E, siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Bir de ben geri dönüşüm kutusunu genel <laughs> olarak arkadaşlar sağ alt köşeye atmayı severim. Yani herkes bunu yaşamıştır bence. Sağ alt köşeye onu atmayı atanlar vardır yani. Mesela böyle istediğiniz gibi arkadaşlar e, artık düzenleyebilirsiniz. Bir düzene sokabilirsiniz artık masaüstü simgelerinizi.
Bir diğeri ise arkadaşlar, mesela diyelim ki bir şey indirdiniz. Mesela ee, Screen Recorder. Ben ekran kaydı alıyorum. Mesela az önce aşağı attım arkadaşlar. Şu an ekran kaydı alıyorum. Arkadaşlar bunu, yani bu Screen Recorder'ı ben böyle olmasını istemiyorum. Farklı, farklı bir e, nasıl diyeyim, farklı bir simge gözüksün istiyorum. Nasıl yapacağım? Şimdi de onu gösteriyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar e, yani simgeleri değiştireceğiz. Ama e, mesela diyelim ki bunu değiştirmeyelim. Yani belki değişmeyebilir arkadaşlar. E, bunu değiştirmeyeceğim diyelim. Bu bilgisayarı veya e, çöp kutusunu değiştireceğiz. Ayarlara arkadaşlar geliyoruz. Ayarlar diyorum ben burada. Şunu da kapatayım. Buradan e, erişim kolaylığı seçeneğine tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar direkt ben tema ayarlarına gidiyorum. Tema ayarlarından gördüğünüz gibi temalara geldik. Ee, arkadaşlar burada ilgi e, ilgili ayarlar kısmı var. Burada e, bazı ayarları da değiştirebilirsiniz. Bunları başka bir videoda açıklayacağım arkadaşlar, ne ayarlar olduğunu. Ve arkadaşlar e, Windows'u etkinleştirin diyor. Eğer tema değiştirmek istiyorsanız buradan değiştirmelisiniz ama Windows'u etkinleştirmeniz lazım. Yani şunu götürmeniz lazım. Onun için de ayrı bir video yapacağım. E, masaüstü simge ayarlarını kısmına geliyoruz ve arkadaşlar mesela şuradan çıkalım. Şimdi yapmak istediğimiz arkadaşlar geri dönüşüm kutusu dolu bu. E, dolusunu da yapabilirsiniz, boş da yapabilirsiniz. Buradan isterseniz buradan e, e, varsayılan yükle deyip buradan istediğiniz başka şeyleri de yükleyebilirsiniz. Masaüstü benim için temalara izin verdi diyebilirsiniz buradan. Yani temalar olarak da koyu temada kullanabilirsiniz. Ee, şuradan geliyorum, mesela boşunu değiştireceğim ben. Tamamı bastım. Pardon, niye tamamı bastım ben? Tamam bastım yanlışlıkla. Bir dakika. Arkadaşlar yanlışlıkla tamamı bastım. Hayır. Heh. Gelsin. Tekrar aynı yere gelelim. Erişim kolaylığı diyelim buradan. Ee, tema ayarları. Masaüstü simge ayarları dedik ve şuradan ayarlıyoruz. E, boşunu değiştireceğiz. Simge değiştir kısmına bastığımızda burada gör, görmüş olduğunuz gibi bir sürü simge var. Mesela bu simgeyi neyi yapabiliriz? Diyelim ki bunu yapacağız. Bunu tamama bastım arkadaşlar. Boş nasıl oldu arkadaşlar? Şimdi tamam dedik. Boş. Bizimki zaten boştu. Bakın geri dönüşüm kutusu böyle oldu. Yine aynı şekilde girdiğinizde tabii ki de geri dönüşüm kutusu gibi gözükecektir. Geri dönüşüm kutusu arkadaşlar artık böyle oldu. Ee, başka yapalım mesela.
Mesela geri dönüşme kutusunu tekrar aynı şeklinde yapacağım. Yine aynı şekilde bunu düzeltip tamamı basıp e, buradan yine aynı şekilde geri dönüşme kutusunu da yapabilirim. Buradan yine geldim. P C şeysi şeyi, bir de boş var arkadaşlar. Ee, şunu şöyle biliyorum. Aynen hepsi öyleymiş. Yani hepsi aynı galiba arkadaşlar. Yani istediğinizi koyabiliyorsunuz. Windows'un içerisinde bulunan buradan her şeyi koyabiliyorsunuz. Mesela e, şöyle bir şey yapabilirsiniz. Dolu olduğu zaman böyle yaparsınız arkadaşlar ve boş olduğu zaman da mesela dolu olduğu zaman çarpı yaptım. Boş olduğu zaman da tik olsun mesela. Öyle düşünüyorum ben. Yani yapabilirsiniz. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Mesela tik olsun bu da. Bu da tik oldu. Evet. Yine geldim. Şu an tik olduğu için böyle. Mesela diyorum ki şunu attım içine. Bakın dolu oldu. O yüzden çarpıya döndü. Ve ben bunu buradan boşalttım. Tekrar. Ve tik oldu. Yani böyle bir şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. O zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Ee, yani bunları aynı bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Size öneririm yani. Bazen bunları değiştirmek de gele, gelebilir aklınıza. Nereden değiştireceğim deyip de e, bu videoyu izleyebilirsiniz. Umarım yararlı olmuştur arkadaşlar videomuz. Yani videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla böyle bilgilendirme videosunun gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve e, yeni bir bilgilendirme videosundan ne yapmalıyım? Bana bir fikir verin veya yorumlar kısmına, nasıl diyeyim yani yorumlar kısmına yazın ki ben e, şöyle bir seçenek, yani şöyle bir sorunla karşılaştım. Bunu nasıl düzeltmeliyim? Mesela e, ben bunu bugün buldum arkadaşlar. Remote Player mesela bu ne demektir? Size söyleyeyim. Bu arkadaşlar Remote Player bir şey e, R A R dosyası indirdim ben internetten. Arkadaşlar bu Remote Player e, PlayStation'ı bilgisayara aktarma programı arkadaşlar. Ben bunu indirdim ve az önce e, PlayStation'ı bilgisayarda oynamıştım. Yani bununla oynamıştım. Yani bu ilk başta arkadaşlar ben de şu var ya arkadaşlar şey Internet Explorer Explorer mıdır? Explorer mıdır? Nedir arkadaşlar artık? Yani nasıl söylüyorsanız söyleyin. Ben zaten nefret ediyorum bundan. Hiç sevmedim. Çocukluğumdan beri e, bilgisayarlarla uğraşıyorum. O zamandan beri hiç sevmedim. Şimdi de hiç sevmiyorum. Google Chrome gibisi yok. Gerçekten.
Ee, işte bunu indirdiğimde onunla açıyordu. Ben yanlışlıkla bilmeden onu yapmıştım. İndirdiğim programların hepsini böyle yap diye. Sorunu buldum. Yani sizlere de gösterebilirim arkadaşlar bunu eğer böyle bir sorununuz varsa. Veya göstermeden de bir sonraki videomda ek olarak bir şey yaparken ek olarak bunu da gösterebilirim. Ee, bunu şu an silmiyorum. Belki yine bir şey olur diye. İsterseniz yani siz de PlayStation'ınız falan varsa, PlayStation üç için geçerli bu. PlayStation üçünüz varsa eğer e, size bunun linkini verebilirim. Yani size siz de onu yapabilirsiniz. Bir de yani izlemen izlenme sayısı on sekiz yirmiye falan dayanıyor arkadaşlar videolarımda. Bazı videolarımda izlenme sayısı on sekiz veya yirmiye dayanıyor. Ama abone olma sayısı üç, yani like yok tabii ki de. Yani zor çekiyorum bu videoları. Lütfen abone olup like atın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bundan sonra videolarımda edit olarak olacak yani. Ee, yani editsiz bir video olmasın. O zaman benim de canım sıkılıyor gerçi çekerken. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar.